Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bizim için çok kolay, yeni evlenenler veya öğrenci arkadaşlarım için, bilmeyenler için çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğum havuç tarator tarifim var arkadaşlar. Sizlere şöyle bir gösteriyorum ve ardından hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, burada ben 4 adet havuç kullanıyorum. Havuçlarımı öncelikle güzelce yıkadım ve ardından uç kısımlarını keserek bir soyacak yardımı ile havuçlarımın kabuklarını soyarak işleme başlıyoruz. Dilerseniz soymayabilirsiniz fakat ben soyarak yapmayı tercih ediyorum. Tercih meselesi. Bu şekilde kabuklarını soyduktan sonra havuçlarımı hemen hızlıca rendeleyeceğim arkadaşlar. Rendemin kalın tarafıyla havuçlarımı güzelce hepsini rendeliyorum. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Dediğim gibi kısacık sürede hazır olan harika bir meze oluyor. Hiç bilmeyenler, dediğim gibi öğrenci arkadaşlar için bu videoyu hazırlamak istedim. Gerçekten yapımı çok kolay ama lezzetine bayılacağınız harika bir meze oluyor. Siz de mutlaka bilmiyorsanız veya öğrenci arkadaşlarınız varsa siz de bu videoyu onlara gönderebilirsiniz. Havuçlarımı güzelce rendeledim. Şimdi dilerseniz öncesinde yağı koyabilirsiniz veya bu şekilde havuçları koyabilirsiniz. Hiçbir fark olmuyor arkadaşlar. Havuçlarımı kavurabileceğim bir tavamın içerisine alıyorum. Üzerine bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Ben kahve yanı su bardakları küçüktü benimki. Yani bir fincan kadar zeytinyağı ekledim. Dilerseniz sıvıyağ da kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı. Hemen hiç beklemeden tavamı ocağıma alıyorum. Orta ateşte havuçlarımı karıştıra karıştıra kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Havuçları kavururken arkadaşlar ocakta bırakıp da başka bir işe dalmayın lütfen. Altta kalan kısımları hemen yanabiliyor. Havuçlarımızı rendelediğimiz için ince oldukları için hemen yanabiliyor. O yüzden başında beklerseniz havuçlarınız çok güzel bir renkte kavrulacaktır. Kıvamı, lezzeti gayet güzel olacaktır arkadaşlar. Ben videoyu hızlandırdım sizleri daha fazla sıkmamak için. Hızlıca havuçlarımı ben de kavuruyorum arkadaşlar.
Havuçlarımız zaten arkadaşlar orta ateşte ortalama 10 dakika gibi bir sürede hazır hale geliyor. Yani kavrulma işlemi tamamlanmış oluyor. Siz de yavaş yavaş sabırla havuçlarınızın başında bekleyerek kavurma işlemini güzel bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Benim havuçlarımın da çok az bir süresi kaldı arkadaşlar. Biraz daha kavuracağım ve ardından tavamı ocaktan alarak soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yavaş yavaş kavurmaya devam ediyorum. En sonki halini de sizlere göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuçlarım istediğim kıvama geldi. Gayet güzel bir şekilde yumuşadı. Bu arada miktarı da gördüğünüz gibi bayağı bir azaldı. Şimdi tavamı kenara alıyorum ve soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Ben de bu arada yoğurtlu sosumu hazırlayacağım. Burada bir kase kadar yoğurdum var. Yoğurdum ev yoğurdu olduğu için biraz kıvamı sulu arkadaşlar. O yüzden kıvamını hiç aldırış etmeyin. Hazır yoğurt almadığım için bunu kullanıyorum mecburen. Hazır yoğurdu kesinlikle eve sokmuyorum ben. O yüzden ev yoğurduyla hazırlıyorum. Bir kase yoğurdumun içerisine 1,5-2 yemek kaşığı kadar mayonez ekledim. 1 çay kaşığı kadar da tuz ekleyerek güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Eğer siz hazır yoğurt kullanıyorsanız hazır yoğurt ile kıvamı daha bir sert oluyor arkadaşlar. O şekilde de hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Kıvamı sizlere akışkan gibi gelebilir ama hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Havucumuzla birleştirdiğimiz anda kıvamı gayet güzel oluyor. Yoğurtlu sosumuz hazır. Soğuyan havuçlarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz yoğurtlu sosumuzu ekliyorum arkadaşlar ve güzelce karıştırıyorum. Eğer tadına bakın, eğer size tuzu veya mayonezi az gelirse ekleme yapabilirsiniz. Bence tadı tuzu gayet güzel arkadaşlar. Tam istediğim kıvamda oluyor. Siz de mutlaka bu havuç taratoru deneyin diyorum arkadaşlar. Hazırlaması çok çok kolay. İstediğiniz her saatte tüketebileceğiniz harika bir meze oluyor. Kahvaltıda, çay saatinde, gün sofralarında, akşam yemeklerinde gerçekten çok lezzetli, efsane bir meze tarifi sizleri bekliyor arkadaşlar. Ben sizlere en pratik halini gösterdim. Siz de bu tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. İsterseniz içerisine ekstra farklı sebzeler de koyabilirsiniz. Kabak olur, kırmızı biber olur. İstediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Karnabahar, brokoli, çeşitlendirmek size kalmış. Ben sadece en pratik haliyle havuç tarator nasıl yapılır videosunu isteyen arkadaşlarım için paylaştım arkadaşlar.
Havuç taratorumu servis kabıma aldıktan sonra ortamımı bir 20-30 dakika kadar buzdolabında bekletiyorum arkadaşlar. Soğuması için. Soğuduktan sonra lezzetine lezzet katlıyor arkadaşlar. Mutlaka siz de bu şekilde deneyin. Şimdi artık sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel, tam istediğim kıvamda olmuş arkadaşlar. Evet, yoğurdum biraz akışkandı ama mayonezim ile ben onu dengeleyebildim arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Siz de evinizde 2 adet havuçla dahi harika bir meze hazırlayabilirsiniz. Öğrenci arkadaşlarım için, yeni evlenen arkadaşlar için şahane bir tarif bıraktım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.